Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün kafayı yedik arkadaşlar. Pochinki'ye gidiyoruz. Pochinki. İnişi bulunduruyoruz. Kaç kişi varmış? Kimse görmüyor da inince görürüz. Arkadaşlar maçlarda fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Konuşamıyorum yani, daha doğrusu. Konsantre oluyorum ya. Fazla konuşmaya ihtiyaç yapmıyorum. Takımla iletişim halindeyim. Neyse hemen geçelim. Let's go.
Bitti. Yanımda adam var.
Nerede?
Yanımda. Açtım. Aynı anda eve girdik adamla. Bak köprünün üstü bak.
Gerçek var orada.
Bana sıkıyorlar lan. Ömer az sıkıyorlar.
Uşak yardıma gel.
Ya.
Lan altında bir sürü kişi var.
Ben öldüm. Gelin adam bana araştıracak.
Ömer.
Lan Cuma ölüyor. Lan adam bana araştıracak Ömer.
Geliyorum, bekle.
Adam araştırdı bak ya. Ben öldüm ya. Ömer ya.
Oğlum benimle bayılttı adam ya.
Aşağı
Adam Uzi var.
Adam var, iki kişi uşak yanıma gelin. Çabuk.
Cuma kaç da bizi kurtar.
Cuma yanıma gel çabuk.
Lan burada bir sürü kişi var.
Cuma bizi kurtar.
Ömer ölecek. Ömer bizi kurtar. Ya
Oğlum iki kişi var diyorum yanımda. Biz abi kurtar kurtar demedik.
Bekle dur oğlum, adam var. Nasıl kurtarayım? Bir can basayım kaçacağım.
Her şey Ömer'le bağlı.
Siz de böyle yapıyorsunuz.
Ben mi yapıyorum? Ben geleyim hemen direkt o adamlara uğraşıyorum.
He hemen direkt kaçtı adamla 5-6 kişi.
Ya nereye işaretledin?
Atla. Atlasana oğlum. Sen onları al gel, şu evlerde durak. Lootumuzu yapak gidelim.
Ya gitme gitme.
Bunlardan birini al lan.
Uşak ben İtalya'ya gidiyorum, köprü kesek.
Köprüyü möprüyü keser şimdi de buraya. Ay bas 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 bas, adam var onların orada.
Uy.
Taş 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 taş.
Lan ikisini de aldım.
Direkt uç, direkt uç.
Lan ikisini de aldım.
Yanlarından geç, yanlarından. Loot'u çaldılar çünkü.
Oğlum 1 v 4 yalan atıyorsunuz lan.
Allah.
Ben dedim sana öleceğim diye. Ne oldu? Aa köprünün üstünde, köprünün üstünde.
Bir daha. Lan adam köprünün üstüne.
Ömer şurada köprünün üstünde. Geliyor. Bu tarafa doğru geliyor.
Ha
Arabaya binme. Şurada.
Tam neresinde?
Bende iki tane star şey vardı lan.
Tam neresinde lan?
Tam köprünün üstünde tam.
Tam üstünde diyorsun sana ben göremiyorum.
Şuradaydı daha iyi.
Ha gördüm.
Pusuyor.
Nerede?
Yatıyor.
Oralarda hiç sıkıyor ya.
Sığmayın bir de alayım. Aba bana gel, bana gel, AVM'si var. Şuraya gel, şuraya şuraya.
Oradan gidiyor. Lan rushlıyor.
Lan gel. Ömer gel. Sıkayım. Baydım birini Ömer.
Lan bir de orada, bir de orada sana bakıyor.
Diğeri nerede? Allah nerede?
Uy, ikisini aldım. Ömer sen neredesin lan?
Başka? Tepede olan var mı? Aha bir de orada.
Aha burada.
Uşak burada pusuyor Ömer.
Evet.
Aldık burayı.
Uşak bir kişi bana gelsin.
Oğlum.
Ömer kurtar şeyi arkadaş. 460 MS. Ömer bir tane. Uy güzel 7 MS.
O zaman duruyor.
Oha oyun çöktü. Drop'a gidelim. Araba geldi.
Araba geldi. Işınlanıyor.
Yanımda.
Araba ışınlanıyor.
Ya internet gitti, sırasıydı ya.
Kurun hoca.
Yanımda adam. Ömer mi la? Ömer.
Bilmiyorum vallahi. Yaşıyor, öldü ha adam.
Öldü mü?
He, otu çıktı.
677 MS oğlum benim.
Adam öldü. Sıktıydım, ölmüş herhalde.
Aha güzeldi. Nerede?
Ha ölmüş oğlum.
Hı. Ha. Dikey yok mu dikey?
Söyleyin hocam. Söyleyin.
Ömer adam.
Drop. Ha, araba geldi bir daha. Acayip vurdum birine.
Hocam.
Sık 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 2 numara.
Ömer yanına çıktı.
Birini baydım.
Oğlum ben öne sıkıyordum, arkadan gelmiş lan.
Soldan oyna, soldan oyna.
Uşak bana gelebilecek var mı?
Dur alt sprey atar. Ya can da hızlı gidiyor oğlum, nasıl gelecek?
Ömer bana Spiderman'le geçsene.
Orada. Ya oğlum.
Ömer Spiderman'le geçsene.
Nerede lan? Adam var, adam, dur.
3 2 1 deyince sıkar. Aynen.
Dur dur dur, ses yapma, ses yapma.
Luta gitsinler.
Usta giderken indirecek.
Hadi 3 2 1. Alan geldi.
Tamam o bitti artık. Arabayı al, arabayı getir.
Aha bitirdim abi.
Bizim arabayla direkt kaçmamız lazım. Dur siseyim şurayı.
Bu kadar hocam ben başlayayım.
Sen adama bak, arabaya bin.
Bundan sonra senin yerine.
Hangi bakıyor?
Bizim adam lan.
Nereye yapıyor lan? Benim sesim yok, şuraya
Bin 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 çabuk gidiyor hadi.
Hadi sürüyor.
Burası gelince.
Alana git, alana git, alana git. Gelin sürüyor.
Adam orada durmuş, dur şurada. Gel bin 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 bin. Aha arkamız var, arkamız var. Gelmiş arka. Nerede lan bu?
Aa şurada araba yanıyor oraya. 6x yok mu?
Biz burada kaldık abi, sıkıntı. Nerede olduğunu işaretlesene bize.
Oha baydım birini.
Öğretmen geldi soracak.
Oha baydım onu nasıl? Vurdum lan, orada yatıyor.
Erkeklerin düşündüğü gizli düşündü.
Sesim var mı? Tepeden gelecek şimdi.
Gel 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 gel, seni alayım ben.
Vurabilir Ömer geliyor.
Değmez o, tam şey yapar. Direkt spreye sen can bas.
Ben can basayım. Kaskıma bak lan. Bir can yok. Arka geldi.
Hocam niye vurdunuz?
Bakıyor.
Hocam ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi?
Bas bas bas, yukarı bas. Arabayı al, arabayı arabayı.
Hocam ben de geliyorum.
Direkt ben bas, gel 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 gel, arabaya gel. Bin. Sağdan sağdan oynuyor.
Ölüyor gidiyor adam. Ölüyor gidiyor.
Adam var hangarda hangarda. Önümüzdeki hangarda.
Bana sıkıyor.
Biz şimdi şuradan bir ev alırız. Ha şu mavi ev alak gel. La ben mi aldım? Çabuk ben al. Çabuk gel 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 gel. Al al al. Çabuk al şunu. Hemen aşağı gelecekler onlar. 760 556 var mı?
Çok az var.
Kaç tane?
30 ile 21 var.
Tamam hemen yukarı çık.
Kask var mı?
Gösterme vallahi direkt alırlar. Neredelerdi adamlar la?
Ama 4x buldum.
Bundan sonra ben başlayayım.
Hangardalardı. Bu alan ortasındayım Ömer.
Tamam bura bizim için çok iyi.
Ben şey enerji yaptım. Arda öldü.
İnternet gitti.
Aha
Sol taraf, sol taraf.
adam sıkıyor.
Geldiler oğlum, geldiler geldiler. Benim çarpmış. En üstte kata çık. Adamlar geldi geldi. En üst katta, en üst katta. Yanımda geldi. Kapıyı açsana ben de gelsem. Çabuk aç canım bir. Tut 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 tut.
Söyle de hemen geleyim.
Tut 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 tutsana.
Lan tutmuyor, internet çekmiyor ya.
Tut la.
İnternet çekmiyor Ömer ya.
Tut çabuk.
Geliyorum lan ben.
Ben öldüm ki kesin abi. Benimki gitti, internet gitti.
677
Arkadaşlar bir de bu sıkıntı. Aa, tuttu tuttu tuttu.
Tutuyor mu lan?
Tuttu. Hareket etme, tuttu lan bıraktın, tut.
Ben hareket etmiyorum, 677 ben.
Tut tut tut. Sadece tutmaya bas.
Bakalım ya.
Al. Çekmiyor ki bende. Ha öldüm ya.
Son MS'in yüzünden beni kaçırdık arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.